Manşete hoş geldiniz. Bambaşka kapkara bir sabaha uyandık. Haftanın böyle başlayacağını tahmin etmek mümkün müydü? Bir nebze. Mardin, Batman ve Halfeti belediyelerine kayyum atandı. Ne ilk ne de son ve bunun arkası da gelecek. Devlet aklı buraya kadar. Peki gelişmelere bakalım. Gelişmeler ne? Bu ekranda gördüğünüz görüntülerse yaşanan olaylar. Kayyum uzunca bir zamandır kayyum uygulaması yasal tanımı dışında, görev tanımı dışında tatbik ediliyor. Ve bir çökme, polis baskını biçiminde kendini gösteriyor. Bu şirketler, şirket grupları, medya grupları için de böyle, belediyeler için de böyle ve dokuz yıldır bu böyle. dokuz yıl önce şu günlerde, yirmi altı Ekim iki bin on beşte Koza İpek grubuna kayyum atanmasıyla bu dönem başladı. Ardından diğer gruplara, medya şirketlerine ve belediyelere kayyum atandı. Dediğim gibi ne ilk ne son ve arkası gelecek. Bu biçimde de öncesin, önceden tabii ki emniyet tedbir alıyor. Muhtemelen hafta sonunda gereken yerlere gereken yazılar gitti, talimatlar verildi ve ona göre de önlem alındı ya da çevreden takviye güçler de temin edildi. Buna bir direnişin olacağı öngörülerek bu biçimde de direniş püskürtülüyor. Belediyelere başkanlar ve belediye meclis üyeleri sokulmuyor filan. Tabii bunların hepsinin yasal dayanağı da geriye doğru özellikle on beş Temmuz'dan sonra hazırlandı, yasalaştı, meclisten geçirildi filan. Bunu mevcut partiler Anayasa Mahkemesi'ne götürme gereği dahi duymadılar. Yeni değil. Fakat bakalım, önce gelişmelere bakalım. Ne olduğuna bakalım. Sonrasında elbette analizimi yapacağım. İçişleri Bakanlığı açıkladı. Bu üç isim Dem Parti yönetimindeki Mardin Büyükşehir Belediyesi'ne, Batman Belediyesi'ne ve Şanlıurfa'nın Halfeti Belediyesi'ne kayyım atandığı açıklandı. Dem Parti biz çözüm ve barış için el uzatılmasını beklerken halkın iradesine el uzatılmıştır diye bir açıklama yaptı. İçişleri Bakanlığı Mardin, Batman, Halfeti Belediye Başkanları ile ilgili basın açıklamasını haklarında bir takım terör soruşturmaları devam etmesini gerekçe gösterdi. Terör soruşturmaları olmasını gerek gö- gerekçe gösterdi belediye başkanları ile ilgili olarak. Dem Parti Mardin Büyükşehir Belediye Başkanı ki on dört on dokuzda da seçilmişti, iki bin on dört ve on dokuzda da seçilmişti ve sonrasında da kayyım atanmıştı. Ve gene iki bin yirmi dörtte aday olmuştu, seçilmişti ve bu defa işte yedi ay bekledi devlet ve yedi ay sonra gene kayyım atandı. Üstelik eski bir soruşturmadan. Ahmet Türk, Mardin Büyükşehir Belediye Başkanı, Batman Belediye Başkanı Gülistan Sönük ki o da simge bir isimdir. Halfeti Belediye Başkanı Mehmet Karayılan. Evet. Dem Parti kayyım darbe, darbesinde ısrar etmek siyasi tükenmişliğin göstergesidir diyor ama siyasi tükenmişlikle filan ilgilendiği yok iktidarın.
Onu da belirtelim. Kitabın ortasından konuşmak lazım artık. Seçimden önce temiz kağıdı veriyorlar, seçimden sonra örgüt üyeliğinden alıyorlar. Esasen bu laf da eskidi. Bunu herkes biliyor. Ahmet Türk oyların yüzde elli yedi nokta dördünü almış. Batman'da Gülistan Sönük yüzde altmış dört nokta beşini almış. Halfeti'de Mehmet Karayılan otuz dokuz nokta dördünü almış. Halk iradesine saldırı bu. Halk iradesini gasp ve iktidar bunu çekinmeden yapıyor. İşte en son geçen Esenyurt'ta yaptı. Şimdi üç belediyede yaptı Dem Partili. Ki hele bu çözüm süreci, normalleşme, barış süreci filan konuşulurken Ahmet Türk yüzde elli yedi, Gülistan Sönük yüzde altmış dört, üç kişiden ikisinin oyunu almış. Asla pes etmek yok, demokrasi, barış ve özgürlük mücadelesinden geri adım atmayacağız diyor Ahmet Türk. Halk iradesinin gaspına geçit vermeyeceğiz. Bu böyle bilinsin. İlk açıklamada ne demişti? Birlikte kulak verelim.
Gördüğünüz gibi işgal edilmiş polisler, milletvekillerimiz içeri girdi, tartaklandı. Buradaki halkımızın tepkisi ortada. Halk iradesinin gaspıyla demokrasiyi tamamen ortadan kaldıran bir yönetim anlayışıyla karşı karşıyayız. Elbette ki halk iradesine ipotek koyan anlayışa karşı biz tepkimizi ortaya koyacağız. Demokratik bir gelecek için mücadelemize devam edeceğiz. Saat beş buçukta telefonla aradılar. Bir tebligat var dediler. Onun üzerine kapıya geldiler. Tebligatı yapıp döndüler. Ya bir aramaya geçmediler. Ama yargılandığımız dönemde aday olduk. iki bin on bir yılında Siirt'te yaptığım bir konuşmayı göstermişler. Burada daha önce takipsizlik kararı verilmiş. Aradan yıllar geçtikten sonra tekrar bu davayı takipsizlik kararını ortadan kaldırmışlar. Zaman aşımına uğramasına rağmen bunu halen böyle tutuyor. Yani o dosya on üç yıl geçti. Evet. Zaman aşımına uğramış. İşte gerekçeleri hazırlayarak bu şeyi yapıyorlar.
Şu anki gerginliğin sebebi ne Sayın Başkanım?
E yani işte işgal edilmiş insanlarımız bunu protesto ediyor yani. Halkımız protesto ediyor. Haklı olarak halk iradesini ortadan kaldıran anlayışa karşı tepkilerini ortaya koyuyor. Evet, teşekkür ediyorum.
Sayın Türk, son bir soru olarak son dönemde hükümetten Kürt meselesine dair çözüm sinyalleri veriliyor.
Ya işte
Yanıtlar verdiniz ama bir taraftan da bu kayyum adımlarını nasıl değerlendiriyorsunuz?
yani normalleşme dedikleri herhalde bu. Yani bu görüntüler normalleşmenin ne olduğunu açık bir şekilde gösteriyor. Öyle diyelim. Tamam, tamam.
Evet, resmi görüyorsunuz. Kapı duvar, seçilmiş belediye başkanı içeri sokulmuyor. Asla pes etmek yok. Gülistan Sönük. Belediye binamıza geçiyoruz, hukuksuz hiçbir kararı tanımıyoruz demiş. Ama sokmadılar. Muhtemelen gözaltı ya da başka tutuklama işlemleri de gelebilir. Mehmet Karayılan, bu hırsızlığınızı, arsızlığınızı kayyımla örtemeyeceksiniz. Halklarımıza eni sonu hesap vereceksiniz diyor. İşte burada da Halfeti'deki soygunu listelemiş ve asmıştı belediye binasına, kayyım atandı Mehmet Karayılan. Bu şekilde kapı duvar, Batman Belediyesi, polis gücü, kayyım, vali, kaymakam kim bulursa atıyorlar. Sonra belediye meclisi üyelerini de almıyorlar. Çünkü terörden işlem olunca belediye meclisi de askıya alınıyor ve encümen atanıyor. Encümen üyeleri gelip görev yapmaya başlıyor. Yani belediye tam anlamıyla iktidar kuşatmasına giriyor. Seçilmiş belediye meclisi üyeleri de haklarında işlem olsun olmasın belediye binasına sokulmuyor. Tek kararla, tek hamleyle ki bunun yasal düzenlemesini on beş Temmuz'dan sonra yaptılar. Önce K Y K çıkardılar, ardından da yasal düzenlemesini yaptılar. İşte bu daha birkaç gün önce, geçen hafta, önceki hafta Sağyaşar ve Yıldız aileler arasında devlet bir sulh tesis etmişti ve orada Ahmet Türk de vardı. Ve Cumhurbaşkanı yardımcısı da ortada duruyor. Ve bu işte bahsedilen diyalog sürecinin filan bir parçası olarak algılanmıştı. Belki de öyleydi ama arkası nasıl geldi görüyoruz. Hasan Cemal haberi alır almaz Ahmet Türk'ü aramış. Yazısı öyle başlıyor. Sabahın köründe Ayşem uyandırdı eşi. Kalk kalk Mardin'e, Batman'a, Halfeti'ye kayyım atandı. Esenyurt'tan sonra şimdi de Mardin'e. Hemen cep telefonumu açtım, Ahmet Türk'ü aradım. Sesi hüzünlüydü. Ne yapalım Hasan Cemal, alıştık artık. Evdeyim, gülüyoruz. Sabah beş buçukta geldiler, tebligat yapıp gittiler. Arama falan yapmadılar. Ahmet Bey'in sesindeki hüzün içimi acıtıyor demiş. Hüzün. Hep demokrasi dedik, adalet dedik diyoruz ama demokrasi de adalet de kapımızı çalmıyor. Ahmet Türk'ün ifadesi. Ve ekliyor Ahmet Türk. Bak Hasan Cemal, bunlar iktidardan gitmemek için her şeye başvuracaklar. Esasen ana cümle bu. Bunlar iktidardan gitmemek için her şeye başvuracaklar. Daha ne desin bilge siyasetçi Ahmet Türk. Gerçekten yetmişli yılların sonunda C H P sıralarında milletvekilliği başlamıştı Ahmet Türk'ün. Bilgedir. Yaklaşık elli yıldır parlamentoda siyasetin içinde bir Kürt bilgesidir, bir gerçekten siyaset bilgesidir. Hemen her konuda kapısı çalınacak, görüşlerine başvurulacak bir insandır. Ve sadece ona yapılan, ona reva görülen bu. Yani hiçbir şey tesirli olmuyorsa bunun tesirli olması lazım.
Yeni bir açıklama yapmış ve sosyal ağlardaki hesabından paylaşmış. Direnişe çağırıyor, karşı koymaya çağırıyor. Birlikte dinleyelim.
Saygıdeğer halkımız, bilindiği gibi Mardin, Batman ve Halfeti'ye yeniden kayyum atandı. Bu hukuksuzluğa, antidemokratik işleyişe karşı hepimiz halkın iradesine ipotek koyan bu anlayışa karşı sesimizi yükseltmeliyiz. Değerli Mardin halkı, sizi protesto etmek üzere, demokratik tepkinizi koymak üzere hepinizi Mardin Büyükşehir Belediyesi'nin önünde bekliyoruz. Halk iradesini ipotek koyanlara karşı duruşunuzu gösterin.
Halk iradesine ipotek koyanlara karşı duruşunuzu gösterin. Gerçekten çok güçlü bir tepki verilmesi gerekiyor artık. bir milyon kişinin, iki milyon kişinin, üç milyon kişinin önünde hiçbir güç, hiçbir rejim gücü duramaz. Ondan hazırlık aldılar. Ondan zaten harekete geçen üç beş kişilik, on kişilik, elli kişilik grupları sindirmeye, susturmaya çalışıyorlar. Gözaltı yaparak, tutuklama yaparak, ters kelepçeleyerek, dayak atarak. Arkası gelmesin diye. Bir yönüyle de korku var. Bir yönüyle de korku var. Üç seçmenden ikisinin oyunu aldı Gülistan Sönük. üç yüz bin seçmenli Batman'daki taşımalı oyları falan hatırlayın son yerel seçimde. Yani iktidar bir sürü işte güvenlik gücünü, kolluk gücünü Türkiye'nin dört bir tarafından uçaklarla, otobüslerle bölgeye taşıdı ve sandıkta sonucu değiştirmeye çalıştı. Buna rağmen kazandılar. yüzde altmış dört Gülistan Sönük'ün aldığı oy. Üç kişiden ikisi. Nerede o üç kişiden ikisi? Yani üç yüz bin seçmen var. iki yüz bin seçmen nerede? yüz elli bin, yüz bin seçmen nerede? Gidip oy verdiği başkanı korumak, oy, e, oyunun takibini yapmak zorunda. Kendi iradesine ipotek konuyor. Yarın kapısını çalacak bu. Dolayısıyla artık Türkiye tipi demokraside oy vermekle de bitmiyor. Onu takip etmeniz sadece partiler veya adaylar veya vekiller değil. Halk da verdiği oyun izini sürmek zorunda. Türkiye tipi demokraside eğer kaldıysa. Gülistan Sönük. İşte seçilmiş belediye başkanı, ardında devletin polis gücü. Belediye binamıza geçiyoruz. Hukuksuz hiçbir kararı tanımıyoruz. Herkes böyle diyecek. Tanımıyoruz. Rejimi yok sayıyoruz. Yok hükmündedir.
Ekrem İmamoğlu tepki vermiş, iktidar kontrolü kaybetti diyor. Habitat toplantısı için geldim Kahire'den, akşam dönüyor, yarın Belediyeler Birliği Encümeni'ni olağanüstü topluyoruz demiş. Zannediyorum tek farkında olan Ekrem İmamoğlu ama o da yeterince güçlü tepki veremiyor. Mansur Yavaş'a gelince, yani işte Esenyurt Belediye Başkanı'nın tutuklanmasına bile tepki veremedi. C H P'de başka çatlak sesler de çıktı. Yahu arkadaş, yani kişinin kimliği, kişinin hakkındaki soruşturmaya falan bakma. İlkesel duruş odur. Karşı çıkacaksın, ilkesel olarak karşı çıkacaksın, kategorik olarak karşı çıkacaksın. Söylediği laflarda da problemler var. Bu en son Dem Partili belediyelere kayyum atanmasından sonra. Öncelikle burada savunulması gereken kişilerden bağımsız olarak hukuk ve demokrasi. Hiç istemediğiniz birisini halk seçebilir, önemli olan bunun içe sindirilmesidir. Laflar problemli yani. Ama tabii yetmiş yaşından sonra kime ne anlatıyorsun yani? İlkesel olarak karşı çıkacaksınız. Kimlik sormayacaksınız. Dosyaya bakmayacaksınız. Dosyanın kapağını açmadan iade edeceksiniz. Bu rejimle böyle mücadele edilir. Dilimizde tüy bitti. Günlerdir yaşananlardan hiçbir ders almadan, söylenenlere kulak asmadan falan diye bir mesaj paylaşmış C H P Genel Başkanı. Karşınızda ders alma niyetiyle yürüyen, söylenenlere kulak asan bir iktidar yok ki, bir güç yok ki, bir rejim yok ki. İşte Esenyurt Belediye Başkanı içeride. Şimdi pek çok şeyi konuşacaktık ama bu Dem Partili belediyelere Mardin, Batman ve Halfeti'ye kayyum atanması her şeyi değiştirdi. Yani hafta sonu hazırladığım gündem gitti. Belki yeri gelir konuşuruz ama şimdi C H P dörder kişilik milletvekilleriyle Esenyurt Belediye Başkanı Ahmet Özer'i ziyaret kararı almış. on beş gün işte direniş demişler filan. Fakat çok güçlü ses vereceksiniz. Özgür Özel'in programlarını iptal edip derhal İstanbul'a dönmesi gerekiyordu. Hiçbir programını iptal etmedi. Sonra baktı tepkiler büyüyor ve Ekrem İmamoğlu'yla yan yana Ahmet Özer. Ahmet Özer'e sorun. Milletvekillerini gönderiyorsunuz her sabah. Adalet Bakanlığı'ndan izin çıkarsa tabii. Sorun ne düşünüyor Silivri'nin soğuk duvarları arasında? Çarşambadan beri. Esir. Beş gün, altı gün. Nasıl geçti acaba? Sorun altmış dört yaşında. Esenyurt'ta iki kişiden birinin oyunu almış bir insan bu. Sonra buna tepki gösteriyor bugün C H P'liler. İşte C H P grup odasının tabelası söküldü Esenyurt'ta. Nasıl böyle bir şey olabilir? Ya arkadaş, bir kere daha söyleyeyim. on beş Temmuz iki bin on altının ardından on beş Ağustos'ta yanılmıyorsam bir ay sonra darbe girişimi gerekçesiyle bir K H K çıkarıldı. Ve belediye kanunu değiştirildi.
Terörden işlem gören belediye başkanlarına veya belediye meclis üyelerine neyse kayyum atanacağı, yerine atama yapılacağı kanunlaştırıldı. Orada daha sonra da mecliste kanunlaştırıldı. C H P de bunu Anayasa Mahkemesi'ne götürmedi. Daha sonra yani aynı kanunda şu da var. Belediye meclisi üye, belediye meclisi askıya alınır, yerine encümen atanır. Er, encümen bir, işte o da bir komisyon. Gene kayyımın atadığı veya devletin atadığı komisyon. Birkaç kişi. Yani belediye meclisi de düşüyor. Oy almış olsa bile. Hakkında herhangi bir işlem olmasa bile. Başkan gidince hepsi aşağı doğru gidiyor. Ve bu yeni değil. Yeniymiş gibi anlatıyorlar. Hak gaspıymış gibi şu anda. Şey, yani geriye doğru, bütün geriye doğru H D P'li belediyelere bakın. En son Hakkari'de oldu üç Haziran iki bin yirmi dört. Hemen belediye meclisi abluka altına alınıyor. Meclis üyeleri dahi sokulmuyor. Başkan da zaten sokulmuyor. Başkan hadi sokulmuyor anladık ama meclis üyeleri de sokulmuyor. Çünkü düştü. Kayyımı öyle uyguluyorlar. Tamamen artık burası devlete geçmiştir. Çaycısına kadar bırak belediye meclis üyelerini, temizlik görevlilerine kadar kapının önüne koyuyorlar. Tamamen bir çökme, el koyma. Bu böyle yani. Değişmedi. yirmi üç Kas-, e, yirmi üç Nisan iki bin on da hani başbakanlar belli makam sahipleri koltuğuna birini oturtur ya, Erdoğan böyle demişti. Koltuğuna oturttuğu küçük elçine. yirmi üç Nisan iki bin on. Yetki artık senin. İster asarsın, ister kesersin. Her şey sende. Böyle bakıyor. Efkan Ala demiş ki yirmi iki yılda ilk önce siyaseti özgürleştirdik. Şimdi devamında da şunu söylüyor. Siyaset vesayetten kurtuldu. Siyasetçi bir şey dedi, ondan sonra herkes M G K ne söyleyecek, Genelkurmay Başkanı ne açıklama yapacak diye beklerdi. Siyaseti özgürleştirdik derken kendilerini özgürleştirmekten bahsediyorlar. Yani kendilerini tamamen özgürleştirme, bağımsızlaştırma ve kendilerini artık tek yetkili, astı astık kesti kestik. Biraz önceki kupürü hatırlayın. Bu böyle yani. Hukuk da bizde, yargı da bizde, yasama da bizde, asker de bizde, polis de bizde. Kastettiği o yani. O yönüyle kendi içinde böyle bir mantığı var. Nesrin Nas, kitabın ortasından artık yani. Siyasetçiler tepkilerini bu demokrasiye vurulmuş en büyük darbedir diyerek ortaya koyuyor. Hangi demokrasi? Demokrasiyi sandıktan ibaret görürseniz sonuç budur. Artık daha ciddi olmanın zamanı gelmedi mi? Önce bu rejimin demokrasinin D'si olmadığını bir anlayın lütfen demiş. Hukuk fakültelerini kapatalım diyor Doğu Hoca. Profesör Doktor Doğu Ergil. Laf ola söylemiyorum, gerek kalmadı demiş. Ece Güner, avukat. Kanaatimce artık lütfen iktidar demokratik anayasa yapalım dediğinde lütfen artık kimse buna cevap dahi vermesin. Aklımızla alay ediliyor. İlkesel duruş. Oradan ne gelirse kategorik olarak kapağını açmadan reddedeceksiniz. İade edeceksiniz. Onlar size bunu yapıyor zaten. Muhalefetten ne gelirse kategorik olarak reddediyor. Aynen siz de onu yapacaksınız. Bu kadar. Bir başka Ece ile bitirelim.
Bu ülke insanı her gece çaresizlik hissiyle uyutup sabah da sana ait olmayan bir utanç duygusuyla uyandırıyor. Gece sen bilmeden kim bilir ne rezaletler, felaketler yaşanıyor. Sabah da kendi kendimizi bulunmadığımız yerlerdeki ölümler için suçlayarak, utanarak uyanıp hiç his kuşatması bu, felç oluyoruz, felç demiş. Buna bir ilavem var, kimlik gözetmeden, ayrım yapmadan, temel insan hakları ve temel değerler etrafında birleşerek, dayanışarak, yan yana durarak. Ancak böyle olur. Bir sonraki manşette buluşmak umuduyla.